Selamun Aleyküm arkadaşlar. Yine oto ısıtıcımız var. Su oto içerisinde su ısıtıcımız var. Bunlar yine 12 ve 24 volt oluyor. Aracınıza göre bizden bunu belirterek temin edersiniz. Ürün bu. Aynen bir kettle'a benziyor. Kullanan kimseler bundan da memnun, diğerinden de memnunlar genel olarak. Diğer ürün daha kısa sürede, daha kısa olduğu için, daha yarım litre olduğu için daha hızlı ısıtıyor. Bu ürün de 1 litrelik. Kaç dakikada ısıttığını daha denemedik tamamını. Bu şekilde düğmeye basıyoruz, açıyoruz. İç kısmında yine metal. Kendi termostatı var. Az su koyduğumuzda daha hızlı, çok su koyduğumuzda daha daha yavaş bir şekilde ısıtıyor. Çok ısıtmayı tavsiye etmiyoruz. Suyun sıcaklık seviyesine gelmesi yeterli bizce. Aşırı ısınmalarda gerçekten kablo şeyde ısınıyor, başlıklarda ısınıyor. Zaten çakmaklıktan güç alarak bu gerçekleşiyor. Ürün bu. Hem 12 hem de 24 voltlu bulunuyor.